Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir anlamını biliyor musunuz içeriğiyle karşınızdayız.
Hı hı. Görmeli nasılsın sevgili yardımcım? İyi misin?
Ee, sağ olun hocam. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim.
Hı hı.
Bir sıkıntı yok. İyileştim.
O zaman şükür edelim hocam.
Hastalığım geçti.
Hadi bir şükür, şükür görelim.
Tabii. Hı hı. Allah'a şükür olsun. Hastalığım geçti.
<laughs> Tamam. Peki ben başlayayım.
Başlayın. Buyurun.
Ee, enflasyonu herkes biliyor arkadaşlar. Pahalılık işte enflasyonu çok olunca e, paranın değeri düşüyor. Gelirin artmadıysa aynı gelirle az şey alabiliyorsun. Paranın değerinin düşmesi yani.
Hı hı.
E, arz talep dengesi diye bir şey var ekonominin, yani e, tutum bilimin. E, en temel kavramı bu hocam. Şimdi aklıma geldi.
Hı hı.
Bir şey arzı bol olunca fiyatı düşer.
Düşer tabii.
E, arz yerindeyken talep artarsa fiyat yükseliyor. Herkes bunları öğrendi artık. Her kanalda haberler hep bunları anlatıyor. E işte enflasyon da bundan etkileniyor. Bir şeyin bolluğu onu ucuzlatır. E, yokluğu da pahalandırır. Değil mi hocam?
Tabii.
Evet. Enflasyondan sonra stagflasyon vardı bir de. Bu da e, piyasada, hayatımızda hem yani pazar alışverişi, pazarda hem durgunluk hem de enflasyon yaşandığı durum oluyor. Bunlar birbirini tetikleyip büyütebiliyor enflasyonla stagflasyon. Bunlar önceden e, öğrendiğimiz terimlerdi. Şimdi yeni terimler çıktı. Buyurun hocam.
Skinkflasyon nedir?
Nedir acaba?
Skinkflasyon ise şirketlerin artık sundukları ürün ya da servisin kalitesini düşürdükleri durumu tanımlamak için üretilen bir terim demek.
Evet, burada kalite düşmesi, skinkflasyon.
Hı hı.
Ee, bunun yanında bir de shrinkflasyon var. Shrinkflasyon herhangi bir ürünün, ürünün fiyatını artmadan gramajındaki değişiklikle yapılan gizli zam yani bir yerde. Şimdi ekmeğe zam yapamıyor ekmekçiler. Gramını düşürüyor.
Tabii.
Yani bunu görüyoruz. Biz hep tartarız. Büyük ekmek alıyoruz biz.
Evet, tartıyoruz ekmekleri.
Somun yani iki kiloya yakın o ekmek. Bir bakıyorum bir yedi yüz seksen geliyor. Bazen bir dokuz yüz gram geliyor.
Gramları değişiyor.
Tabii bu biraz pişmesi de değiştiriyor ama e, beyaz ekmekte olmaz o.
Hı hı.
Onlar zor olur ya.
Olmaz ya. Zor tabii.
Bakıyorsun beyaz ekmek geçen kaç gramdı? iki yüz beş gramdı. <laughs>
iki yüz beş gram.
Ee, orada iki yüz otuz gram yazmış cama.
Evet yazmış gördük.
Hem de zincir market bu ha.
Evet.
Ama o zammı koymamış hocam. Beyaz ekmek zammını yedi liradan satıyordu.
Evet.
Bizim belediyenin Halk Market diye marketi var.
O zam yapmış.
O, o en başta o yaptı. iki üç gün önceden yaptı dokuz lira. Adı Halk Market.
Hı hı.
Oradan da bir yollarını buluyorlar.
Yani
E, çünkü program başka yere gidiyor hocam. <laughs> Olsun.
olsun.
Şimdi e, şöyle oluyor.
Konuşuyoruz.
E, Halk Marketimizin ürünleri normal üç harflilerden falan daha pahalı, lüks.
Hı hı.
E, aradan işte ekmek, bir de kasap bölümü e, idare ediyor. Diğer tarafların pek şeyi yok.
Yok.
Çekicilik. E, ne oluyor? Adam butik ürünler, niş ürünler, yani enginar, kavanozda enginar satıyor, bilmem ne. E böyle kafasına istediği yerden böyle şeyler alabiliyor.
Hı hı.
E ne oluyor? Burada al- alırken bir şeyi var yani. Niyeti varsa kendine bir şey yontabiliyor. Onlar fiş dağıtıyorlar. Fakir yardım fişi. E o insanlar mecbur alacak onu oradan yani peynirdir, salçadır. E, yoksa parasıyla alsa almaz oradan. Fiyatları daha ucuz olan yere gider.
Yani tabii.
Evet, e, bizim Halk Market Belediye'nin böyle.
Hı hı.
Evet, C H P'li bir market kendisi. Evet hocam, şimdi şrinkflasyonu gördük.
Hı hı.
Gramda yapılan böyle şeyler.
Hı hı.
Ülkücülük. Ya şimdi de şeyi belirteyim hocam.
Ülkücülük nedir?
Biz öyle bir parti taraftarı değilim şahsen. Bugüne kadar da C H P'ye verdim oy. C H P taraftarı oylar kullandım yani.
Hı
Şimdi bunu izleyen bu asiktir A K P'li <laughs> falan derdi. Değil. Doğruyu gerçek konuşuyoruz.
hı.
O, peki hocam.
Ülkücülük nedir?
Hı, hı,
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Türkiye'de ortaya çıkan bir siyasi harekettir.
hı hı.
Bu hareketin kökenleri Türk milliyetçiliği, Türk İslam sentezi ve özgürlükçü düşünce gibi çeşitli ideolojilerden beslenir. Ülkücüler, Türk milletinin birliğini ve bağımsızlığını savunurken, aynı zamanda vatanseverlik ve vatanseverlik duygularını yüceltirler.
Evet. Ee, evet, evet. Neymiş? Milliyetçiliği, ülkücülük çok geçiyor ülkücüler falan diye.
Geçiyor evet.
Nedir bu ülkücü? Ülkücülük nedir? Ee, demek ki Milli, Türk milliyetçiliği ve İslam sentezi var temelde.
Yani İslam'ı da önemsiyor bu görüş akımı. Bir de özgürlükçü düşünce varmış. Bu yönü pek <laughs> bilinen bir şey değil yani. En çok milliyetçilik tarafıyla öne çıkmış bir şey. Bir de İslam sentezi varmış bak. Bunu da pek çok kişi bilmez, sırf milliyetçilik olarak bilirler herhalde. Başka ne varmış? Türk milletinin birliği ve bağımsızlığını e, vatanseverlik. Evet, bağımsızlık, birlik, bağımsızlık, vatanseverlik. Bunlar önde ülkücülükte, Türk ülkücülüğümüzde.
Hı hı.
Peki ENAG. Enflasyon Araştırma Grubu'nun kısaltılmış oluyor bu ENAG da özel bir kurum. Öğretim görevlileri ve konunun uzmanlarından oluşuyor. Ee, evet hocam. ENAG'ı da öğrendik.
Hı hı.
Statiko var. Ee, sıradaki kelimede geçiyor. Bunu da duyuyor. Statiko e, yeni bir durum ile karşılaştığında bir şey yapmama eğilimi, statikocu deniyor buna mesela.
Hı.
Süren durum, var olan durumu korumaya çalışma, statikoculuk. Şimdi e, hocam yetmez ama evet okuyacak. Orada geçecek bu sözcük. Buyurun hocam.
Yetmez ama evet kampanyası iki bin on yılında anayasa değişikliğiyle Türkiye'nin daha demokratik bir ülke olacağını salık veriyordu.
Hmm.
Bu referandumdan sonra ülkedeki demokratikleşme hamlelerinin daha kolay yapılabileceğini ve ülkenin
Statiko'dan.
statükodan kurtaracağını söylüyorlardı.
Hı hı.
Bu kesim hayır cephesinde yer alan solu da statükoculuk ve ulusalcılıkla itham ediyordu.
Evet, e, yetmez ama evet de çok duyduğumuz şey, duyulan şeyler. İşte o anayasa değişikliğine, o değişiklik yetmezmiş ama olsun yine de <laughs> iyidir diyor, evet diyor.
Hı hı.
Oysa ki ne olmuş? İçinde Ö D P, Türkiye Komünist Partisi, Halk Evleri, E M E P'in yanı sıra TİMOP, Maden Mühendisler Odası Başkanlığı, yani DİSK, KESK gibi demokratik kitle örgütlerinin de olduğu Hayır cephesi ise bu anayasanın ülkeyi daha otoriter bir hale getireceği uyarısında bulunuyorlardı.
Hı hı.
C H P'de hayır için tüm örgütünü seferber etmişti. Anayasa değişikliğinden sonra yaşananlar hayır cephesini haklı çıkardı. Bu değişiklikten sonra başta o dönemdeki adıyla H S Y K iktidarın kontrolüne geçti. Tarih yetmez ama evetçilerin utancını yüzlerine çarptı. Kirli bir paçavra gibi <laughs> çarptı.
Evet, utancını yüzlerine çarptı. Çok utandı onlar da.
Hı
Ne utandı, ne utandılar hocam.
hı.
Sorma gitsin. Peki yetmez ama evet neymiş? Bu e, A K P'nin getirdiği bir anayasa e, değişikliği, değil mi?
Hı hı.
Önerisi. E, ne? Evetçiler var. Onlara yetmez ama evetçiler diye onları kastediyorlar.
Hı hı. Erkek olayın şarkısında geçen Estrabim ne anlama gelir?
Evet.
Çok kişili madde tüketim sırasında iki maddenin biri sağdan, biri soldan aynı kişiye gelmesine denir.
Hı hı.
Bu ortaya çıkan pişti durumu estrabim olarak adlandırılır.
Hı hı.
Yani turnike esnasında aynı anda kendisine iki sigara denk gelen kişi estrabim diye seslenirken aslında şöyle seslenir: Neşelendim.
Hı hı. <laughs> O çok geldi diyor bana mal diyor.
Hı hı.
Çekeceğim diyor, kafa yapacağım.
Evet.
İşte e, şeyde Erkin Baba'da böyle bir şeyleri var herhalde yani sanatçıların çoğunda oluyor.
Hı hı. What?
Keyif verici maddelere bir yatkınlık yani.
Yani güzel şarkı Estarabim.
Ee, <laughs> acaba oradan mı buldu bu şarkıyı yaptı Erkin abi?
Hı hı.
Evet evet. Yani nedir bu diye bilme, bil, öğrendik. Bilinçlendik hocam.
Tabii.
Estarabim, Estarabim. Ne bu Estarabim?
Yani Estarabim, Estarabim, sağdan soldan Estarabim.
Evet.
Güzel şarkı ya.
<laughs> Seviliyor zaten.
Ben seviyorum bu şarkıyı. Hı hı.
Peki. Sofistike ne demek? Bunu da duyuyoruz arkadaşlar. Yani çok gelişmiş, çok karmaşık olan, çok özel. Evet, sofistike bir ne diyebiliriz? Cihaz, değil mi? Çok gelişmiş bir cihaz.
Hı hı.
Harcı alem değil yani. Herkesin avam takımının alacağı bir şey değil. Avam da halk oluyor.
Hı hı.
Demek ki sofistike işler avamdan uzak, yüksek kademeler, krem tabaka. Üst tabakaya daha çok hitap ediyor bu sofistikelik hocam.
Hı hı. Hı hı.
Veya çok uzmanlık e, gerektiren uç işler, değil mi?
Tabii.
E, böyle birçok şey konumuzda uzmanlık alanları var. Çok hayatta yeri yok ama az rastlanıyor. O alan sofistike bir alan oluyor yani. E, bir de ikinci anlamda çok yapmacıklı davranan kimsemiş bu. Sofistike kişi. Evet.
Hı hı.
Evet evet. Öyle de.
Hotbin Farsça bir kelime arkadaşlar.
Evet.
Anlamı bencil demek.
Evet, bunu da duyuyoruz. Hotbin, bencil.
Hı hı.
Daha çok bu Farsça işte şey takım, sağ muhafazakar takımı böyle kelimelere meraklı, sözcüklere.
Hı hı.
Bencil dese olmuyor Türkçesi.
Yani
Evet, bencil diyeceksin.
daha iyi olur tabii.
Türklüğünü öne çıkar önce. Buyurun hocam.
Tamam.
Tamam.
Kelimeler bitti.
Hı hı.
Kelimeler bayağı güzelmiş. Benim hoşuma gitti.
Benim de gitti.
Tabii bilgilendirdik.
Hı. Çok faydalı bir içerik bu hocam.
Hı hı.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, bir içiniz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeride görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.